Bunaldım artık ya. Bunaldım resmen.
Arkadaşlar merhaba. Şu an Yalın Aras ve Deniz Aras burada değiller. Bunun için gerekli açıklamayı yapamayacaklar. İsterseniz bekleyin ya da daha sonra gelin. Şimdi ben müsaadenizi istesem. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sabahtan beri bekliyorduk ama gelmedi.
Yani. Diğer kapıdan ineyim. Şimdi seni görürlerse üstüne çullanırlar.
Oh be. Oh, bir bitmediler arkadaş ya. Damla. Çok sağ ol vallahi ya. Sen olmasan var ya çok fena yakalanmıştım. Hayır, eve de geldiler. Onlar yüzünden geç de kaldım toplantıya.
Ne demek canım? Her zaman. Toplantı nasıl geçti?
Ha, iyiydi, iyiydi. Erol Bey Yalın'ın Defne'yi kaçırdığını öğrenince iyice sevindi. Sevinince de bizim bütçeyi onayladı tabii.
Süper. Biz o zaman Yalın Bey'e hiçbir şey demeyelim. Baksanıza oradan iş kapıyor. <laughs>
Heh. İyi insan lafın üstüne gelir diyeceğim ama olmayacak. İtihan çomağı hazırla diyelim biz ona en iyisi. Değil mi kuzen?
Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs> Yok bir şey yok. Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz? Nasıl orada havalar?
İyilik sağlık abi. Biz de evleniyoruz işte, ne olsun.
Ne? Ne dedin sen?
Dur oğlum sakin ol, önemli bir şey yok. Sadece Defne ile ben yarın evleniyoruz.
Oğlum sen nasıl bir rahat adamsın lan? Yarın evleniyoruz falan diyorsun.
Ne?
Evleniyorlar mıymış? Yaşasın.
Oo, Damla da mı orada?
Damla, istersen sen de gel nikahıma.
Kuzen. Ne diyeceğim şimdi, sana konum atacağım ben. Bu akşam Çınar'la eşimi kap gel. Tamam.
Deniz, sen sakın abimlere bir şey söyleme. Akşam ben söyleyeceğim.
Hadi kuzen, göreyim seni. Ayarla bizimkileri. İstiyorsan Damla'yı da getir. Tamam. Hadi kapattım.
Ne dediler?
Evleniyorlarmış. Gideriz değil mi?
Gideriz tabii. Evleniyorlar işte, yaşasın. <laughs> Evleniyorlar, yaşasın. Çak.
Damla. Yalnız Yeşimleri de almamız lazım. Toprak abi beni o eve hayatta sokmaz.
Ha.
Ne yapsak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.